Evet gençler, yine paralarla ilgili bir çalışma yapacağız. Yine problem çözeceğiz. Ee, umarım sıkıntı olmuyordur. Paraları anlamışsınızdır ve gayet rahat ve kolay yapıyorsunuzdur. Birlikte başlıyoruz. Diyor ki soru, yirmi T L'nin içinde kaç tane dört lira vardır? Şimdi bunu e, iki farklı yöntemle yapabiliriz. Birincisinde ne yapabiliriz? Ritmik sayma şeklinde yapabiliriz. Yani şöyle yapabiliriz. Bakın şurada yapıyorum. yirmi T L'nin içinde kaç tane dört lira vardır? O zaman ne yapacağım? dörder dörder sayıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı ve yirmi. Bakın yirmiye kadar saydım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane. Bu kadar basit. Böyle yapabiliriz. Birinci yöntem bu. Veya ne yapabiliriz? yirmi, yirmiyi dörde böleriz. Niye? İçinde kaç tane dört, beş, yirmi içinde kaç tane dört olduğunu bulmak için. dörde bölüyorum. yirmi içinde kaç tane dört var? Yine aynı şekilde ritmik sayım yapıyorum. dörder dörder. Bizim bu yaptığımızda yani biraz daha uzundu. İlk yapılan. dört, sekiz, on iki, on altı ve yirmi. beş tane. beş kere dört, yirmi. sıfırdan sıfır çıktı. sıfır, ikiden iki çıktı. sıfır. O zaman ne oldu? Yine beşi bulduk. <clears throat> Buradan çıkan sonuç ne? yirminin içinde beş tane dört lira varmış. <clears throat> Diğer sorumuza geçtiğimizde kaç tane yirmi beş kuruş yüz yirmi beş kuruş eder? Şimdi şöyle yapabiliriz. Basit aslında. Ee, yirmi beş kuruşumuz varsa sayabiliriz. yirmi beş. Bir yirmi beş daha olursa kaç oluyordu? Evet. Sanki sesinizi duyuyorum. elli diyorsunuz. Evet. Bir tane daha olursa yetmiş beş. Bir tane daha olursa yüz. Bir tane daha olursa yüz yirmi beş. yirmi beşer yirmi beşer saymak gerekir. Veya yüz yirmi beşi yirmi beşe bölmek gerekir. O biraz daha zor olduğu için en kolay ne yapalım? Bu şekilde yapabiliriz. yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz, yüz yirmi beş. Zaten siz biliyorsunuz ki bakın şu yüz yirmi beş kuruş şurada bir şey daha farklı bir şekilde göstereyim. Bakın şöyle yapalım. yüz yirmi beş kuruş. Bunu gördük. yüz yirmi beş kuruşun içinde ne var? Bir tane yüz kuruş ve bir tane de yirmi beş kuruş var. Gördük mü? yüz kuruşun içinde kaç tane yirmi beş kuruş vardır?
yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş ve yirmi beş. dört tane yirmi beş kuruş vardı. Daha önceki derslerimizde yapmıştık. dört taneydi. Bir tane yirmi beş kuruş da burada var. O zaman ne olur? dört, bir daha beş olur. Anlaştık değil mi? dört, bir daha beş. Diğer bir soruda Ezgi'nin sekiz T L'si var. beş T L sulu boya alıyor. Kaç T L'si kalır? Yani bu çok kolaymış zaten ya. sekiz T L'si varmış Ezgi'nin. sekiz T L'nin beş T L'sini sulu boya alıyor. Yani beş T L'yi harcıyor. Ne kadar parası kalır diyor. E, kalan çıkarma işlemiyle bulabilirsiniz. Ne yapacaksınız? sekizden beşi çıkarırsam üç T L kalır. Diğer bir soruda ise Oya'ya babası her gün üç T L harçlık veriyor. otuz T L biriktirebilmesi için kaç güne ihtiyacı vardır? Ne yaparım? Yine ritmik saymayla yapabilirim çocuklar. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. Bakın birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün, bu yedinci gün, sekizinci gün, dokuzuncu gün, onuncu gün. Yani ne kadar, kaç güne ihtiyacı varmış otuz T L biriktirebilmesi için? on güne ihtiyacı varmış. Bunu buradan kolaylıkla ve rahatlıkla bulabilirsiniz. Veya ne yaparsınız? Ya niye ben bu kadar uğraşayım arkadaş? Bu uzun, ben tek tek bunları yazmak zorunda mıyım? Hayır, değilsin. Hemen daha rahat bir yöntemle bölmeyle yapabiliriz. <clears throat> Paranın tamamı biriktirmesi gereken <clears throat> pardon, biriktirmesi gereken para otuz T L. Her gün üç T L biriktireceğine göre otuzun içinde kaç tane üç olduğunu bulmam gerekir. O da bize gün sayısını verir. otuzu üçe böleceğim. Hemen buradan başlıyorum. Bakın e, bu iki basamaklı bir sayı bölünecek. O zaman burada bölme işleminde en büyük basamaktan başlamam gerekir. Bu önemli bir ayrıntıdır. Yani toplama işlemi yaparken ya da çıkarma işlemi yaparken ya da çarpma işlemi yaparken en, en küçük basamaktan başlıyoruz. Hani birler basamağıdır ama burada öyle değil. Bölmede tam tersidir. Bölmede en büyük basamaktan başlanır. En büyük basamak onlar basamağıdır. O zaman buradan başlıyorum. üçün içinde kaç tane üç var? otuz diye sormuyorum. üçün içinde kaç tane üç var? Bir tane. bir kere üç, üç. üçten üç çıktı sıfır. Bu sıfırımız aşağıya. Şimdi buradakini soruyorum. Sıfırın içinde kaç tane üç var?
sıfır kere deyip sıfır yazıyorum. Bakın bu önemlidir. Bunu yazmazsan otuzu üçe bölürsem bir bulurum. otuzun içinde üç, pardon sıfırın içinde sıfırın içinde üç, sıfır kere. sıfırı yazıyorum. Umarım anladık. Peki diğerine geçelim. Diğer sorumuzda ise diyor ki Ali'nin kırk beş T L'si var. yetmiş dokuz T L'lik çantayı alabilmesi için kaç T L'ye ihtiyacı var? Bunu çıkarmayla da yapabilirsiniz, toplamayla da yapabilirsiniz. Toplamayla yaparsanız verilmeyenle toplama gerekir. Çıkarmayla daha kolaydır. Yani fiyatı, bu alması gereken çantanın fiyatı yetmiş dokuz T L. Doğru. Evet, yetmiş dokuz T L ama Ali'nin parası ise kırk beş T L. İhtiyacı olan para bunların arasındaki fark kadardır. Ne yapacağım? dokuzdan beşi çıkarıyorum. dört. yediden dördü çıkarıyorum. üç. Ali'nin otuz dört T L'ye ihtiyacı vardır. Peki verilmeyeni toplama şeklinde yapsaydım nasıl yapacaktım? Bak bu birinci yön. Birinci yöntemdi. Onu da yine aynı şekilde şöyle yapıyorum. kırk beş T L'si var. Olması gereken bir miktar daha parası lazım Ali'nin. Çantanın fiyatı ise yetmiş dokuz. Görebiliyor muyuz? Buradan soru işareti yaptım hala, hatta daha rahat olsun diye. Birler basamağından başlıyorum bakın şunlar. beşin üzerine kaç sayarsam dokuz olur. beşin üzerine sayıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz. Kaç saydım? dört. O zaman burası neymiş? dörtmüş. Onlar basamağı bunlar. dördün üzerine kaç sayarsam yedi olur. dördün üzerine sayıyorum. beş, altı, yedi. Kaç saydım? üç. Yine aynı sonucu bulduk. Gördünüz mü? Bu toplamaydı. Verilmeyeni toplama. Bu da çıkarma şeklinde yaptık. Peki. Kağıt para olarak bir tane beş T L'si olan Uğur'un elli kuruşluk kaç tane parası vardır? Bakın ne yapalım biliyor musunuz? bir T L, bir T L, bir T L, bir T L, dört, son bir T L, beş. Uğur'un toplam bu kadar parası var. Toplamda ne kadar parası var Uğur'un? beş T L'si var. Bunu görüyoruz. Yazdım. Şimdi biz şunu biliyoruz. Bakın. Bu neydi? bir T L. bir T L'nin içinde kaç tane elli kuruş var?
Görebiliyor muyuz? iki tane. bir T L iki tane elli kuruşa eşittir. elli elli yüz. Bu da yüz kuruştur zaten aynı zamanda. O zaman ne yapmam gerekiyor? Buradan anladım, umarım anlamışızdır. bir T L'nin içinde kaç tane elli kuruş varmış? bir, iki. bir T L'nin içinde iki, iki, iki ve iki, elli, iki tane elli kuruş var. İşte bu kadar elli kuruşumuz var. Bu kadar basit. Toplayalım. iki, dört, altı, sekiz, on. on tane elli kuruşumuz var. beş T L'nin içinde. Peki devam edelim. Deftere yüz yirmi beş kuruş, silgiye yetmiş beş kuruş, cetvele yüz elli kuruş ve kaleme seksen beş kuruş ödeyen Arzu kırtasiyeciye kaç lira, kaç kuruş öder? Bayağı da ucuz bir kırtasiyeymiş. Defteri yüz yirmi beşmiş kuruşmuş. Allah Allah. Neredeyse biz de gidelim. Neyse, defter. Bakın şöyle yazıyorum. Defter yüz yirmi beş kuruş. Silgi yetmiş beş kuruş. <clears throat> Ve kaleme, pardon, cetvel yüz elli. Cetvel yüz elli. Basamakları alt alta yazmaya dikkat edin. Toplama sırasında yanlışlık olmasın. Ee, ve kaleme seksen beş kuruş. Kalem seksen beş kuruş. Ne kadar ödeyeceğini sorduğu için ne yapacağım? Toplayacağım. Ve kaç lira kaç kuruş öder diye soruyor. Burada bir ayrıntı daha var. Biraz sonra yapacağız. Topluyorum. beş, beş daha <clears throat> on, sıfırın bir etkisi yok. beş daha on beş. Bakın on beş. Ne yaptım? Birler basamağına onluğu onluğa ekledim. bir, iki daha üç, yedi daha on, beş daha on beş, sekiz daha yirmi üç. Bu sefer ne oldu? yirmi üç oldu. üçü ne yapıyorum? Onluğa yazıyorum. iki onluğu aldım. iki, buradan hop ilave ediyorum. Buraya ilave edeceğim. iki, iki pardon burada iki, iki bir daha üç, bir daha dört. Ödeyeceği para bu. Buradaki iki yüzlük de özür diliyorum. Çünkü onlukları topluyordum. iki yüzlük olmuştu. Yani şu durumda ne kadar para ödemesi gerekiyormuş? dört yüz otuz beş kuruş. <coughs> Peki dört yüz otuz beş kuruş da dört yüz otuz beş kuruşu şöyle yazamaz mıyız? dört yüz kuruş artı otuz beş kuruş.
Bakın dört yüz ve otuz beş kuruşu böyle yazdım. dört yüz kuruş, biz biliyoruz ki yüz kuruş eşittir bir T L idi. Burada kaç tane yüz var? yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz. Kaç tane oldu? dört. Burası aslında nedir biliyor musunuz çocuklar? dört yüz kuruş eşittir dört T L'dir. Burada bakın dört T L var. yirmi beş kuruşu da getiriyorum, yanına yazıyorum. dört T L otuz beş kuruş. Yani dört lira otuz beş kuruş öder. Bu kadar basit. Son sorumuz. yirmi T L ile tanesi iki T L olan defterden kaç tane alırım? Tek tek şu şekilde yapabilirsiniz. E, ritmik sayma şeklinde. Hani ne yaparsın? iki, yirmiyi bulana kadar. dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Yapabilirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın ne yaptı? on tane alabildi. Ama hani uzun diye ben bunu pek de şey yapmıyorum. Siz şunu yapabilirsiniz, şunu da yapabilirsiniz. yirminin içinde kaç tane iki var? Yani yirmiyi ikiye bölebiliriz. Ne yapıyorum? En büyük basamaktan başlıyordum. ikinin içinde iki, bir kere. bir kere iki, iki. ikiden iki çıktı sıfır. Bu sıfır aşağıya yazdım. sıfırın içinde iki, sıfır kere deyip sıfırın yanına yazıyorum. O zaman kaç tane alabilirmişim? on tane. Seçim sizin. İstediğinizi yapabilirsiniz. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.